Ve geçelim Cumhurbaşkanı'nın yoğun programına. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şanghay İşbirliği Örgütü yirmi dördüncü Devlet Başkanları Zirvesi'ne katılmak üzere Kazakistan'ın başkenti Astana'ya gidiyor. Erdoğan zirve kapsamında Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir araya gelecek. Hem zirveye hem Erdoğan'ın programına ilişkin ayrıntıları öğrenmek üzere hemen dönelim Astana'ya. Özge Çalışkan bizleri bekliyor. Oradaki programı takip ediyor arkadaşımız. Özge, neler aktaracaksın? Bugün bir program var, başlıyor ama yarın oldukça yoğun olduğunu biliyoruz. Cumhurbaşkanı'nın programının detayları senden öğrenelim.
Evet, program yoğun, zirve önemli. yirmi dördüncü kez yapılıyor bu zirve. Astana'da gerçekleşiyor. Kazakistan'ın başkenti Astana ev sahipliği yapıyor Şanghay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi'ne. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye'den uçağı hareket etti. Türkiye saatiyle saat on beş civarında Astana'da olmasını bekliyoruz. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan mesaisini ikili görüşmelere ayırdı. Tabii bu görüşmelerin öne çıkanı, en önemlisi, dikkat çekeni de Rusya Devlet Başkanı Putin'le yapacağı görüşme. Geçtiğimiz günlerde bu görüşmenin yapılacağı duyurulmuştu. Önemli bir görüşme olacak. Önceki zirvelerde de bir araya gelmişti liderler. Bu zirvede de gündem başlıkları kritik olacak. Tabii kapsamlı bir görüşme olması bekleniyor bu görüşmenin. E, ticaretten turizme birçok alan e, özellikle gündemde olacak. Altyapı konusu, enerji konusu gündemde olacak. Ancak bunun yanı sıra önemli başlıklar var. Bunlardan biri de Gazze'deki İsrail'in saldırıları, e, Türkiye'nin ateşkes anlamında attığı adımlar bilindiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu anlamda çabaları var. Tüm bu çabaların detayları bugünkü görüşmenin gündeminde olacak. Bir diğer başlık terörle mücadele. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt içinde olduğu gibi sınır ötesi anlamda da terörle mücadele anlamında yine kararlılık vurgusu yapmasını bekliyoruz. Suriye gündeminin de yine masada olmasını bekliyoruz. Tabii Rusya-Ukrayna savaşı gelinen son durum, bu durumda yine masadaki başlıklardan biri olacak. Önemli bir görüşme gerçekleşecek dedik. Aslında bugün dünyanın gözünün çevrileceği bir görüşmeye ev sahipliği yapmış olacak Astana. Yarın yine önemli zirve yarın resmi olarak başlayacak. E, tabii e, Kazakistan heyetinin resmi karşılamaları olacak. Bir aile fotoğrafı olacak. Böylelikle resmi olarak zirve başlamış olacak. Hitaplar olacak. Geçtiğimiz zirvelerde liderler alfabetik olarak kürsüde oldular ve önemli mesajlar verdiler. Yine aynı şekilde kürsüde olmasını bekliyoruz. Liderlerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'da bir hitabı olacak. Tabii özellikle yine Gazze'deki saldırıları gündemine almasını da bekliyoruz. İki günlük bir zirve. Tabii Astana'da hazırlıklar dün itibariyle tamamlanmıştı. Birçok noktaya misafir liderlerin ülkelerinin bayrakları asılmıştı. Güvenlik önlemleri yine denetlemelerde devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu zirvedeki mesajları oldukça önemli. Özellikle uluslararası anlamda dikkat çeken mesajlar verecek. Dün de önemli mesajlar vermişti. Hatırlatalım. Kabine toplantısının ardından hem ekonomiyle ilgili hem terörle mücadeleyle ilgili birçok başlıkta mesajları vardı. Şimdi o başlıklardan öne çıkanları haberimizde izleyelim.